Yani iyi olmanız için bir sebep söylüyorum. Hiç iyi değil. Esnaf olarak perişanım. Yani bunun yüzde 99 sorumlusu da şu an başındaki partinin sizler.
Öyle mi?
Bunun farkındasınız değil mi?
Sen kendi görüşünü belirt.
Kendi görüşümü belirtiyorum. Hal hatır sordunuz.
Tamam, teşekkür ederim. Aldık.
Hal hatırımı söyledim.
Aldık görüşünü. Tamam.
Yani yazık ettiniz bize.
Ne oldu? Ne oldu?
Hakikaten yazık. Daha ne olması gerekiyor?
Bak, esnafın şu zengin çeşidine bak.
Esnafım. Bak esnafım. Zengin, zengin çeşit dediğiniz bu mu?
Şu çeşide bak.
Şu tezgahın önüne baksanıza.
Ne?
Ben geçen sezon bu telliyi alıyordum 20 lira.
Evet.
Hepsini verebiliyordum. 25 lira şurada ayakkabı sırtlan bana hediye edebiliyordum. Şu an bu telli ne kadar alıyorum? 70 lira. 70 lira.
Evet.
Sordum ne neymiş ham maddeymiş buymuşum. Ve bunun sorumlusu sizlersiniz. Çok iyi biliyorsunuz, sorumlusu sizlersiniz.
Canım benim, canım benim. Hayat pahalılığı bir gerçektir.
Hayat pahalı bir gerçektir.
Ancak bunun da çözümünü inşallah biz çözeceğiz. Tamam mı? Canını sıkma.
Sanmıyoruz. Sanmıyoruz. Yazık ettiniz.
Çözeceğiz Allah'ın izniyle.
Gençlere yazık ettiniz.
Tamam mı?
Esnafa yazık ettiniz.
Gençlere başkaları yazık ediyor. Sen canını
Sizler esnafa yazık ettiniz.
20 yıldır kim yönetiyor?
Bitirdiniz.
Sizden başka yöneten mi var bu ülkeyi?
Bir desteğinizi söyleyin. Biz genç esnafa bir desteğinizi söyleyin.
Herkes benim gibi dinliyor ya.